Sevgili Fenerbahçeliler, Transfer Sports kanalından hepinize sevgiler, selamlar, mutlu hafta sonları. Evet, Fenerbahçe'de, Mourinho'lu Fenerbahçe'de Çaykur Rizespor maçı öncesinde beklentiler çok yüksek. Fenerbahçe bu sezon şampiyon olmak istiyor. Dünyanın en büyük 5 hocasından birini getirdi. Güçlü bir kadro kurdu ve transfer çalışmaları da devam ediyor. Evet, Ferdi Kadıoğlu'nu gönderdi ama onun yerine 3 oyuncu daha transfer etmek istiyor Fenerbahçe. Mourinho'nun talimatıyla işte bir sol bek transferi yapacak Fenerbahçe. Orta sahaya Fred'in yanına bir oyuncu transferi daha yapacak. Bir de stoper transferi yapacak Fenerbahçe. Büyük isimler peşinde Fenerbahçe. Bunları söyleyelim. Fenerbahçe'yi bir önceki A Spor'daki yayınımda tebrik etmiştim. Fenerbahçe artık Avrupa'da, major liglerde üst düzey takımlar transfer pazarına girdiğinde artık Türkiye'de Fenerbahçe'yi görecekler. Yani Fenerbahçe futbolcu ihracatı yapan bir kulüp durumuna geldi. Dev bir kulüp durumuna geldi. Transferde reytingi en yüksek kulüp oldu son dönemlerdeki satışıyla. Geçen yıl bütün dünyayı sarsmıştı Arda Güler'in Real Madrid'e transferiyle. Bu sezonda Ferdi Kadıoğlu'nun bir Türk oyuncuyu tam 35 milyon euroya <clears throat> satmayı başardı Fenerbahçe. Büyük kulüp olmanın gereğidir. Yarışacaksın, yetiştireceksin, satacaksın, alırken kazanacaksın. Fenerbahçe bunları çok iyi yapıyor. Belki uzun süredir şampiyon olamıyor ama son dönemlerde en çok futbolcu <coughs> satan kulüp durumunda Fenerbahçe, pardon. Evet Fenerbahçeliler, bundan sonra sık sık Fenerbahçe transfer haberiyle, Fenerbahçe gündemiyle sizlerle birlikte olacağız. O yüzden Transfer Sports'a abone olmanızda fayda var. Bu Transfer Sports kanalının <clears throat> bir özelliği de Türkiye'de Mourinho'nun Fenerbahçe'ye geleceğini ilk duyuran gazeteci benim. Transfer Sports'ta bunu duyurmuştum. Yanılmıyorsam Şubat ayında Fenerbahçe'nin çılgın projesi Mourinho diye <clears throat> bir haber yapmıştım. Burada paylaşmıştım. Sonrasında Mart ayında yine Fenerbahçe'den Mourinho'ya bekle talimatı gitti diye yine bir video çekmiştik Transfer Sports'ta. Orada da Fenerbahçe işte yarışırken İsmail Kartal yönetiminde Mourinho boştaydı ve hiçbir kulüple anlaşma, seni önümüzdeki yıl takım başına getireceğiz diye Mourinho ile bir ön görüşme yapılmıştı. Yani bunları duyurduk bu Transfer Sports'ta.
Bunları ifade edeyim. Bundan sonra da değerli transfer bilgileriyle yine Fenerbahçe'de olup biten her şeyi sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Daha sık Fenerbahçe videolarıyla karşınızda olacağız. O yüzden Transfer Sports'ta abone olmayı unutmayın. Evet, Fenerbahçe'de bir taraftan işte Çaykur Rizespor maçı ile ilgili bir heyecan varken diğer taraftan da transfer çalışmaları sürüyor. Mourinho'nun stoper takıma iyi bir stoper istediğini biliyoruz. Bu konuda sürpriz gelişmeler yaşanıyor Fenerbahçe'de. Bilgiler vereyim bu konuda. Yani Fenerbahçe'nin gündemine gelen bir isim Merih Demiral. Al Ahly formasını giyen Merih Demiral Fenerbahçe'nin gündeminde. Fenerbahçe bu oyuncuyu transfer etmek istiyor. Jose Mourinho'nun çok beğendiği bir oyuncuymuş Merih Demiral ve bunun için de Fenerbahçe önümüzdeki günlerde Al Ahly ile bir görüşme yapacak. Yani Suudi Arabistan Pro Ligi Al Ahly'de 2026 yılına kadar sözleşmesi var. Ve 26 yaşındaki stoper için Fenerbahçe cazip bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Merih Demiral'ı transfer etmek istiyor. Bunu söyleyelim. Piyasa değeri şu anda 26 milyon euro Merih Demiral'ın. Merih Demiral'ı Fenerbahçe'nin transfer edeceği ile ilgili olarak da İtalyan gazeteci bir haber yapmıştı geçtiğimiz günlerde, Fabrizio Romano ve Fenerbahçe'nin Merih Demiral'a talip olduğunu o da vurgulamıştı. Ferdi Kadıoğlu giderek bütün Avrupa'yı sarstı bu transferde ve Pereira onu tekrar baştan dizayn eden, Ferdi'yi Ferdi yapan, bugünkü hale getiren Vitor Pereira açıklamalar yaptı. Şu anda Vitor Pereira Suudi Arabistan Ligi'nde Al Şabab'ı çalıştırıyor. Ve <clears throat> o da Ferdi ile ilgili açıklamalar yaptı. Şöyle söylüyor. İngiltere'de başarılı olacak kaliteye, kondisyona, zekaya, karaktere sahip bir oyuncu. Ferdi Kadıoğlu'nu bek yapma sürecinde ona iyi bir kanat oyuncusu ya da üst düzey bir bek olabilirsin. Savunmadan öne çıkışlar yapabilirsin. Sol ayağınla dışarıdan ya da güçlü ayağınla içeriden rakip kaleye gidebilirsin. Bek olarak farklı bir oyuncuya dönüşebilirsin dedim. O da buna inandı. Kim Min-jae, Arda Güler ve Ferdi gibi gelişim sürecini yakından tanık olduğum birçok futbolcuyla çalışma fırsatı bulduğum için kendimi ayrıcalıklı hissediyorum diyor. Hepsi kendisini geliştirdi diyor.
Ferdi'ye de diyor başarılar diliyorum diyor. Yani en iyisini yapacak diyor. Yani Vitor Pereira daha önce de gidebilirdi diyor aslında Ferdi Kadıoğlu'nu Avrupa'ya. Fenerbahçe İngiltere'ye bir transfer çıkartması yapmayı düşünüyor. Aslında Mourinho Bayern Münih'te artık gözden çıkarılan Goretzka ile ilgili olarak Fenerbahçe'nin devreye girdiğini ifade etmişti Alman basını. Goretzka'nın maliyeti yüksek olduğu için daha önce de Galatasaray talip olmuştu ama maliyeti yüksek olduğu için Fenerbahçe İngiltere'den Championship'te mücadele eden Sheffield United'dan Vini Souza'yı gündemine aldı. Brezilyalı oyuncu için Fenerbahçe bir süredir resmi temaslarda, bunu da söyleyelim. Diğer taraftan da Mourinho'nun talimatıyla Fenerbahçe İngiltere'de Chelsea'de gözden çıkarılan sol bek Ben Chilwell konusunda da girişimlerde bulunuyor. Bu arada Tadic'e Suudi Arabistan'dan bir teklif var. Dusan Tadic'e. Aslında Mourinho'nun vazgeçemediği bir oyuncu Tadic. Yani teklif gelse de Mourinho'nun bırakacağını düşünmüyorum. Fenerbahçe Ajax'tan bedelsiz gelmişti. <coughs> Arabistan'dan teklif gelmiş dolaylı yollardan ve şu anda konuşulan rakam 10 milyon euro. 10 milyon euroluk bir teklif geldiği söyleniyor ama takım ismi şu anda yok. Yeni bir haber çünkü. Bunu ifade edelim ama Fenerbahçe'nin Dusan Tadic'i bırakacağını düşünmüyorum. Ryan Kent'e teklifler var. Dinamo Zagreb kulübü talip olmuş. Bunu vurgulayalım. Fenerbahçe ile 2027 Haziran'ına kadar sözleşmesi var. Atalanta Becao'da Rodrigo Becao'yu istiyor. Bunu da ifade etmekte yarar var. Serie A takımlarından Atalanta Becao'ya talip oldu. Yine transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe için yine bir iddia daha var. O da Fransız basından gelen bir iddia. Paris Saint-Germain forması giyen Milan Skriniar'ı Fenerbahçe'nin istediği ve gündemine aldığı iddia ediliyor. Foot Mercado <coughs> pardon, özür dilerim, klimalardan üşüttüm galiba biraz. Foot Mercado kaynaklı bir haber bu. Fenerbahçe'nin PSG'de forma şansı bulmakta zorlanan Slovak stoper Milan Skriniar'ı kiralamak istediğini ifade ediyor Fransız basını. Beşiktaş ve Galatasaray da daha önce gündemine gelen bir oyuncuydu. Milan Skriniar geçtiğimiz sezon Paris Saint-Germain formasıyla 32 maça çıktı. 2028 Haziran'da sözleşmesi bitiyor. Güncel piyasa değeri de 30 milyon euro. <coughs> Evet sevgili Fenerbahçeliler, Fenerbahçe'deki transfer gündemini değerlendiriyoruz. Fenerbahçe'nin istediği bir oyuncu var. Bana göre transfer edecek diye düşünüyorum bu oyuncuyu. Medina. A-Spor'da da bunu dile getirmiştim. Boca Juniors'a Fenerbahçe Medina için 8 milyon dolar, sonrasında 3 milyon dolar daha teklif etmişti. Boca Juniors tok satıcı rolünde elindeki en değerli oyunculardan biri, 22 yaşındaki orta saha oyuncusu, Fenerbahçe'nin teklifini kabul etmemişti. Ve Cristian Medina'nın serbest kalma bedeli 15 milyon dolardı. Ama eğer Fenerbahçe 1 Eylül'e kadar 15 milyon dolar <clears throat> öderse oyuncuyu alabiliyor. 1 Eylül'den sonra rakam 20 milyon dolara yükseliyormuş. Brezilya'dan gelen iddia da bu. Yani Fenerbahçe bu oyuncuyu transfer etmek istiyor, Medina'yı. Önümüzdeki günlerde de bu Medina ile ilgili de yeni videolarla karşınızda olacağız. Evet sevgili Fenerbahçeliler, yeni transfer videolarıyla, Fenerbahçe'de olup biten son dakika gelişmeleriyle karşınızda olacağız. O yüzden Transfer Sports kanalına abone olmayı unutmayın. Sorularınız, görüşleriniz önemli. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.